Kanka saçmalama istersen.
Daha pratik.
Senin kan şekerin düştü. Bir şeyler yiyelim, kendine gel.
Ha yok yok kanka, ben şimdi beceremem ya.
Oğlum yemek yiyeceksin. Neyi beceremiyorsun?
Kanka siz şimdi çubukla mubukla yersiniz, olmaz.
Oğlum Japon muyuz biz? Niye çubukla yiyelim? Allah Allah ya.
Ne bileyim oğlum.
Ramazan Bey.
Ha yok, bana Ramazan desen yeter.
Ha yok ya, bizim uşağın adı.
Oğlum uşağın adı bile Ramazan ya.
Oğlum tesadüf ya, çok iyi biri. Ramazan Bey, bize bir şeyler getirir misiniz?
Buyurun beyim.
Beyim mi? Yok lordum ama.
Efendim?
Ee, yok abi bir şey demiyorum.
Bir şey yok, bir şey yok. Ee, bugün ne yiyeceğiz acaba? Sunar mısınız?
Sunuyorum. Miostama, siestama, Urfa mara kesta kestama. Miostama, siestama, Urfa mara kesta kestama. Miostama, siestama,
Ne yap?
Sunuyor.
Urfa mara kesta.
Urfa mı diyor, acısız mı acaba?
Buyurun efendim.
Oh.
Hocam ben bunun büyüsünü bilmiyorum ya. Şey, böyle merco yok mu?
Merco garajda.
Tabii sizin Merco garajda.
Onu demiyor. Turuncu mercimeği diyor.
Ha, bizim Merco siyah.
Ee, e, yok. Ee, bu hafta bizleri İtalyan mutfağından Kobe eti bizleri selamlayacak. Masamızı şenlendirecek. Bulunduğu yerde ahenk ve neşe saçacak. Adeta etkileşime gireceğiz ve mutlu olacağız sanki masamızda olmasıyla Kobe etinden.
Bu mu yapacak bunları?
Öyle küçümseme Kobe etini. Bak benim dedemin bir lafı var. Yemezsen Kobe etini, yersin kaba etini. <laughs> Ne adamdı ya. Başımız sağ olsun.
Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun. Çok güzel şakaları vardı.
Hadi tat.
İyi bir, bir tadına bakayım o zaman. Şey, elle alabiliyoruz değil mi?
E, kürdan zaten.
Ye işte, şurada kürdan var. Çok beğeneceksin eminim. Ne oldu?
Oğlum Allah belamı versin, biz yemek yemiyormuşuz lan. Oğlum lezzet denen şey meğer insana zevk veriyormuş lan.
Ya amma abarttın kanka sen de ya.
Lan neyini abarttın oğlum? Oğlum bu et değil, bu keyif verici madde lan. Lan ben polisi arasam sizi yirmi yıl içeri alırlar oğlum. Bu ne lan? Siz nasıl bir hayat yaşıyorsunuz lan?
Aha bir şey.
Bu ne lan? Oğlum siz nasıl bir hayat...
Ne oldu? Bir şey oldu, bir şey oldu.
Bir şey yok.
Ne oldu oğlum?
Lezzet zehirlenmesi yaşıyor çocuk.
Zehirlenme mi? Tam özel hastaneye yürü.
Yok yok yok. Özel yok. Ben Ben yeşil kartlıyım, öyle şakalar yap.
Hay Allah ya, emin misin bak Ramazan demin yat motoru gibi titriyordun.
Ne motoru?
Yat, uçak fark etmez.
Oğlum, örneğin benzetmem bile zengince ya.
Ramazan!
<laughs>
Ramazan içeride içeride senden servis bekliyor lan. Sen neredesin ya?
Efendim kusura bakmayın. Hemen gidip içeride e, ilgileneceğim davetlerle.
Lütfen.
Miostama, siestama, por favore.
Testayı yukarıda bırakması gerekiyordu. Yanlış, yanlış tonda giyiyor.
Haklısınız babacığım.
Oğlum ne kadar şık olmuşsun be maşallah.
Teşekkür ederim babacığım, siz de çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Sizi tanıştırayım, arkadaşım Ramazan.
Merhaba evlat, nasılsın bakalım?
İ- İyiyim ağam.
Ağam mı?
İçimden geldi başkanım.
Aa, merhaba çocuklar.
Merhaba anneciğim, hoş geldin. Bugün çok şıksınız.
Mersi.
Sizi arkadaşımla tanıştırayım, Ramazan.
Aa, memnun oldum çocuğum. Necmiciğim sen de buradaymışsın.
Evet canım.
Nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin inşallah ya.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de seni iyi gördüm.
Siz e, yeni mi tanışıyorsunuz?
İyisin sen. Oğlum ben çok çalışıyorum, çok emek sarf ediyorum işlerime, güçlerime. Hayatım işim oldu. Çok zaten görüşemiyoruz, nadiren görüşüyoruz. Görüştüğümüz nadir zamanlarda da bunu yaptık işte.
He. Demek ki bizim aile işsizlikten altı çocuk yapmış.
Ee, Kıvanç'ım şöyle biraz oturur musun? Babam ve ben seninle bir şey konuşmak istiyoruz.
Kesinlikle.
Demek öyle ha? Yine konuşacağız. Tabii anneciğim, dinliyorum.
Ee, <clears throat> biliyorsun ki yeni yıla giriyoruz ve yeni yıl yeni başlangıçlar demek. Bu nedenle yeni yılda senden bambaşka biri olmanı istiyoruz.
Hah, demek sizin istediğiniz gibi biri olacağım ha?
Senin iyiliğin için istiyoruz bunu. Senin iyiliğin için. Bütün arkadaşlarından irtibatını keseceksin. Tamam Ramazan iyi. Ramazan kalsın. Ramazan sen kal. İyi çocuk. Tamam ama bütün evlatını gittiği yerde hepsini değiştireceksin.
Baba ben o insanlarla mutluyum, anladın mı? Ben gidip Nedim abiyle batak atarken çok mutlu hissediyorum kendimi.
Allah'ım Nedim diyor, batak diyor.
Sakin ol. Sakin ol. Dedi dedim dedi. Bana bak. Sen çocuk değilsin artık. Şirketin başına geçeceksin.
İstemiyorum şirket falan. Benim hayallerim var, müzik yapacağım. Kolay değil.
Ah!
Ardından ağlasam.
Kanka, kanka. Bence müziği yine hobi olarak yaparsın. Bence sen şirketin başına geç. E, efendim neredeydi bu?
İstemiyorum ya.
Neredeydi bu şirket acaba?
Adam ister. Ama tek tek.
Baban kuş falan yutmuş o.
Ben de anlamıyorum bazen.
Çocuk benimle dalga mı geçiyor?
Asla. Bir daha söyle anlasın.
Yavrum sen anlamıyorum, sen Arabistan diyorum.
Siz kuş falan yutmadınız değil mi?
İçeride bir kuş yedik ama ben.
Ar ha Arabistan, Arabistan.
Ha Arabistan diyorum ya.
Çok iyiymiş.
Arabistan falan da istemiyorum ben. Hem orada zaten bir müdür yok mu?
Var. Onu kovacağım, seni koyacağım. <laughs>
Nasıl gülüyorsunuz ya? Ya baba yirmi beş yıllık adam nasıl kovulur ya? Hem adam çok başarılı, Oxford mezunu. Bense Cambridge. He? Adam dereceyle bitirmiş, ben dördüncü oldum. Ya yirmi beş yıldır gece gündüz çalışıyor adam seni sadece zengin yapabilmek için.
Her yerde
Konu kapanmıştır, konu kilit. Hı.
Yok, yok, yok öyle değil.
Başlıyor şimdi mutfakta.